Kanka günaydın. Ne yapıyorsun?
Günaydın.
Nasıl oldu bacan?
Vallahi iyiyim gibi. Ama bilmiyorum.
İyi gibi. Vallahi bir test et ya.
Aynen.
Şuralarda bir yürü mürü bir şeyler yap. Gel bakayım.
Deniyorum. Bak çok korkuyorum ama.
Dene dene. Bir şey olmaz ya. En kötü yere düşersin. Ne olacak?
O zaman koştum.
Koş koş.
Aa, koşuyorum.
Oo tamam tamam. Oh kanka büyüklerin bir sözü vardır.
Vallahi koşuyorum. Tamam.
Uyuyunca geçer diye. Harbiden gerçekmiş ya.
Aynen öyle. Harbiden geçmiş.
Şimdi bak Toksi, biz en sonki bölümde, daha doğrusu ilk önce uçak kazası falan, bu travmayı artık atlattık gibi bir şey değil mi? Bu arada bak fark ettim bilmiyorum ama ekipte bir tane kayıp var kanka.
Evet. Kayıp mı var?
Evet kanka, Oğuz ölmemiş.
Kim?
Vallahi Oğuz ölmemiş. Bak orada düşün, herkesin kafası var, Oğuz'un yok. Ama biz tüm ekip çıktık uçakta, hatta havaalanında bile beraberdik.
Hakikaten.
Oğuz uçağı kaçırmadığına göre uçakta beraberdik yani.
Aa, evet.
Oğuz kayıp.
Aynen.
Yani bir de bir iki tane galiba bizim tasarımcılar falan da, neyse ya bakalım arkadaşlar. Fark ettik ki ekipte birkaç tane arkadaşımız kaybolmuş. Muhtemelen buranın yerleri falan filan buldular. Ama kanka onları buldular da bizi niye bıraktılar ki? Neyse ya, bunların hepsini tek tek çözeriz.
Hiç bilmiyorum.
Ben bak ormana doğru giriyoruz. Bence ormana doğru girmemeliyiz. Ne dersin? Bir yerlere gidelim yani. Bence orman çok da güvenli gelmedi bana.
Bence girelim.
İyi tamam ya, gel girelim. Bu arada artık bizim yemek bulmamız lazım. Gerçekten yemek bulmamız lazım.
Evet, yemeklerimiz de kısıtlı.
Ay yo yemek kısıtlı değil kanka, tut. Al al, bunları yiyebiliriz.
O ne?
Bunlar vardı bize. Biz unuttuk ki bunları hep ya. Vallahi hiç envantere falan da bakmıyordum.
Aa, evet.
Bak bence bu dağın üstüne çıkalım. Bu dağın üstünden böyle bir sağlamcasına bakalım. İlla vardır kanka bir yerlerde bir şeyler.
Dağın tepesinde ne olabilir sence?
Vallahi dağın tepesini bilmem de dağın tepesinde bence hiçbir şey yoktur ya. Ama çevresinde illa bir şeyler vardır kanka. Yukarıdan böyle görelim, ona göre bir şeyler yaparız.
Çıktım, hiçbir şey yok.
Aa, vallahi harbiden buralar bomboşmuş kanka. Boşa çıkmışız be. Gel gel yavaş yavaş inelim.
Eyvah eyvah.
Dikkat et ama ayağın Allah.
Ayağım sızladı.
Vallahi benim ayağım da acıdı.
Bak ya.
Yalan yok vallahi ayak tabanım acıdı benim de, sıkıntı yok ama. Kanka ne yapalım bence biliyor musun?
Ne yapalım?
Birazcık koşalım içeriye doğru ama. Böyle yavaş yavaş gidersek ürkek ürkek hiçbir şey bulamayacağız gibi duruyor.
Koşalım. Tamam. Tamam.
Şöyle hızlı hızlı Allah neredeyse gidelim. Buralarda illa bir şeyler vardır kanka, bak en son Allah yağmur yağdı.
İlla yağmur yağmaya başladı ya.
Vallahi Amazon yağmurlarına denk gelmiş gibiyiz kanka, şu hale bak.
Hemen bir yer bulmalıyız.
Bak kanka kapalı alanlar var ama aa dur, burada nere?
Burada ne var?
Bir dakika, burada bir şey var.
Aa, burada bir şey var.
Ne var? Yok hiçbir şey yokmuş kanka, geri gel ya. Buralar boş.
Yok mu?
Toksi bence artık yağmurluk çamurluk çok bir işimiz yok kanka. Çıkıp yürüyelim ya, ne dersin? Yağmur yağsa da gidelim artık bence de abi.
Mecbur. Mecbur ıslanacak ama biraz.
Evet evet yürü yürü, hiç durma. Gel. Aa kar yağıyor. Minik bir alanda kar yağıyor.
Kar yağıyor.
Vay anasını.
Aa.
Vay be. Aa Toksi.
Aa, burada bir şey var.
Oha bir dakika, bu ne?
O ne?
Kanka bir dakika bir dakika, burada bir şey var.
Bir dakika.
Bir dakika şimdi.
O ne?
Toksi sessiz ol sessiz ol. Yavaş yürü yavaş yürü.
Aa, doğru doğru.
Burada birileri olabilir. Aman dikkat. Yağmur yağıyor, kar yağıyor. Vallahi arkadaşlar buralarda dikkat etmek lazım. Zemin de buz olabilir. Toksi kayma sakın, dikkat et.
Dikkat ediyorum.
Toksi ben buraya girmem kanka. Burası ne böyle? Vallahi şu
Belki burası kurtuluşumuz olabilir belki de.
kanka hiç sanmıyorum ya. Neyse Toksi gel gel hızlı hızlı gidelim. Buralarda birileri var mı acaba? Dikkat et bak, buralarda ses yapmayalım. Bakalım şöyle içeri.
Açık bir şey var burada.
Kanka ben giriyorum buradan.
Hadi gel.
Ben de arkandayım.
Ah dur, kapı açılmıyor. Ah açıldı açıldı.
Niye açılmıyor? Açıldı.
Aa Toksi burası kapalı alan. Bir dakika kanka. Toksi geri gel. Buraya girmeyelim kanka.
Geri gel.
Burada bir şeyler var belli ki.
Çık çık.
Aa burada ne var?
Buradan
Aa bir dakika, yukarı doğru çıkalım. Kanka burası galiba ne biliyor musun?
çıkılıyor mu?
Buraya evet merdiven çıkılıyor. Toksi burası ne biliyor musun kanka?
Ne bura?
Burası anons yeri. Bu tepemizdeki yer çana benziyor.
Anon.
Bak şöyle F5'te falan bak, bayağı bildiğin çana benziyor.
Aa evet.
Kanka bu ne demek oluyor biliyor musun? Demek ki buraya gelen sürekli birisi var yani. Buradan böyle halka falan bağırıyor. Bu demek oluyor ki buralarda ya köy var ya da köy var. Yani başka ne olabilir ki? Gel gel hızlı hızlı gidelim.
Ya da gerçi yamyamlar bu kadar akıllı olamaz.
Kanka bak bence yamyam olayları efsane ya. Hani hep filmlerde falan oluyor abi. Çünkü gerçek hayatta biliyorsun ki böyle adalara falan düşen insanlar bir şekilde hayatta falan kalabiliyor yani. Ölmüyorlar da etmiyorlar da. Bence biz de onlardan biri olabiliriz.
Ben tırsıyorum ama.
Kanka zaten tırsmasan şaşacağız ya. Gel gel. Şimdi bu dağdan inelim bence kanka. Dağ, Allah ayağım acıdı.
İnelim. Tamam, sen ayağın dikkat et.
Dikkat et dikkat et. Vallahi sen yuvarlanıyorsun gibi geldi de tamam bir şey yok.
Ses mi duydun?
Sen yuvarlanıyorsun sandım bir an. Ses falan yok.
Ben sanki ses duydum ama.
Ne sesi duydun ya?
Öyle bir canavar sesi gibi bir şey.
Yok be kanka saçmalama ya. Adada var ya bir sen varım bir de ben varım bir de belki varsa köylüler var işte.
Hayal mi görüyorum?
Hayal mayal inşallah hayal görüyorsundur. Bak kanka buralarda bir değişiklikler var fark ettin mi? Allah gene ayağım acıdı bu arada.
Buralarda aha burada taş
Bak sürekli aa dur dur burada bir alan var. Dur bakayım buradan girelim.
bir alan.
Aa bura nere?
Neredesin?
Bura normal maden.
Neredesin?
Aynen bura normal maden. Buradayım. Bak.
Maden mi?
Aynen aynen.
Ha.
Ya bana şey garip geldi. Her yer böyle çimden ama buralar böyle hafif hafif kumdan falan. Onu çözemedim yani.
Evet. Bak şurada da taş var mesela.
Çok garip geldi bana. Taş var. Bak en son taş bulduğumuzda tapınak gibi bir şeydi kanka, dikkat et. Hatırlıyor musun? Yatak falan vardı içinde. Bayağı normaldi.
Evet evet. Yatak.
Biz bence kanka gezerek hayatta kalamayacağız ya.
Hemen gidelim.
Bence bir şeylere başlamamız. Toksi!
Aha burada bir şey var.
Ne o? Yukarıdaki ne? Bak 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 sarı bir şey var.
Helikopter gibi bir şey. Aa uçak.
Kanka helikopter. Helikopter. Aa Toksi kaza yapmış bu da.
Helikopter uçak bilmiyorum.
Kanka zemin.
Hemen koşmalıyız.
Arkadaşlar burada bir şeyler var. Burada gerçekten bir sıkıntılar var. Buraya düşen demek ki Toksi ilk uçak bizimki değilmiş.
Gerçekten demek ki bizimki değil.
Ya bu arada ne bereketli yağmurmuş bu da.
Kim var burada acaba?
Ya bitmedi ya. Toksi kim var kim yok bilmiyorum ama kanka belli ki değişik bir sıkıntının içindeyiz.
Kim var burada?
Helikopter falan var.
Uçak var. Uçak.
Vallahi kanka helikopter de canlı falan olabilir.
Helikopter.
Gel gel atla buradan. Bakalım.
Giriliyor mu?
Evet geliyor geliyor. Neymiş bu? Radyo switch.
Ne var?
Bunlara basıyorum.
Radyo.
Bu uçak niye oynamıyor? Havalanmadı bu uçak. Ha. Toksi.
Çıkalım buradan. Bir şey olabilir.
Biz çok yanlış bir şeyler yapıyoruz be kanka.
Çok yanlış bir şeyler yapıyoruz.
Bence çok yanlış bir şeyler yapıyoruz.
Çıkalım buradan.
Burada arkadaşlar eşya kalıntısından tutun canlıların böyle üstündeki kıyafetlerden bile hiçbir şey yok yani, anlamadım ki. Aa! Toksi vallahi bir yerler daha var. Bak bak.
Ne var?
Gördün mü?
Aa bu ne?
Aşağıda bir şeyler var kanka. Gel bakalım. Oralarda bir şey var mı? Yok yok.
Uçak parçası olabilir mi bu?
Vallahi hiç bilmiyorum kanka, uçak sapasağlam. Bizim uçakta turuncu hiçbir şey yoktu yani. İçinde vardı turunculuk biraz.
Orada bir şeyler var ama.
Aa abi burada vallahi bir şeyler var arkadaşlar. <laughs> Bakalım neler çıkacak karşımıza. Toksi burası bildiğin balon kanka. Bak.
Evet balon.
Bura bildiğin balon. Allah Allah. Nerelere geldik biz ya?
E
Şimdi kıracağım. Hop buradan.
Ne var ki burada?
Hiçbir şey yok burada.
İçinde de hiçbir şey yok. Allah Allah. Kanka bu balon buraya nasıl düşebilir? Fırtınadan dolayı. Demek ki bak bizim dışımızda bir tane uçak düşmüş.
Fırtınadan dolayı yağmur yağdı.
Üstüne üstlük bir tane de bu neydi bu, balon mu diyorlardı?
Tabela var burada.
Neymiş? Someone is buried here.
Someone is buried here.
Ne demek ki bu? Düşüneyim. Valla kanka benim bildiğim yani İngilizce işte my name is beybi, o kadar. Bende İngilizce yok. Ne ki bu?
Kanka ben bir kitapta okumuştum sanırsam.
Ha?
Burada bir gömülü bir şey var diye hatırlıyorum. Yani ona benzer bir şey gibi duruyor.
Kanka bir dakika.
Çiçekler miçekler.
Gömülü bir şey. Oğlum bura mezar mı yoksa?
Bir dakika. Olabilir mi?
Kanka gece gece bak gözünü seveyim ya.
Korkuyorum.
Saçmalama.
Bak gece oldu zaten.
Kanka ya mezar da açılmaz ki. Toksi yürü ya. Vallahi mezarın üstüne zıplayıp zıplayıp duruyormuşuz be kanka.
O zaman gidiyoruz.
Acele etmemiz lazım. Toksi yemeğimiz de kalmadı.
Hemen.
Toksi iskelet var. Arkada iskelet var.
Bende var biraz.
Arkada iskelet var.
Arkamızda iskelet var.
<gasps> Toksi creeper. Toksi creeper.
Creeper.
Oo Toksi. Dikkat et.
Canavarlar.
Toksi dikkat et. Toksi buradan buraya atladık mı kurtulduk kanka. Buradan atla, tamam.
Kaçmalıyız.
Toksi.
Kaçmalıyız.
Etraf zombi falan kaynıyor. Kanka şu ağacın altına hemen yer yapıyorum bize.
Kaçmalıyız.
Gel gel. Gel hemen.
İskelet var burada.
Tamam önemli değil. İskelet önemli değil. Ah sabah kurtulacağız. Sabah kurtulacağız, az kaldı. Güven bana kanka. Hayır. Toksi kapat Toksi. Tamam.
Kapattık.
Oh be. Toksi son anda kanka.
Oh be.
Son anda sabaha kadar buradayız kanka.
Aynen öyle.
Başka hiçbir yolu kalmadı. Kanka bak yanma sesini duyuyor musun? Sabah oldu galiba Toksi. Güneş çıkmış olabilir.
Sabah mı oldu?
Kanka bak bence buraları kırmayalım. Alttan böyle bir tünel yapalım. Gel gel.
Alttan kazalım, evet.
Aynen alttan tünel yapıp gidelim kanka buralardan. Birazcık ilerlerden çıktık mı herhalde güvenli alanlara doğru çıkarız. İnşallah bir köylü möylü çıkmaz bizim kırdığımız yerlerden. Bakalım. Bak bak hala yanma sesi geliyor.
Köylü çıkarsa iyi olur aslında.
Oo Toksi. Gündüz olmuş ama ölmüyorlar kanka. Daha kırmam lazım benim buralardan.
Nasıl ya?
Vallahi daha kırmam lazım.
Yağmur mu yağıyor?
Hala yağmur yağıyor. Evet yağmur bitmedi. Kanka Amazon ormanında falan düştü galiba uçak. Şuna bak.
Eyvah eyvah.
Vallahi anlamadım ki. Şöyle bakayım. Bakıyorum şöyle. Toksi. Burayı da kırıyorum kanka. 3 yerinde koşuyoruz, tamam mı?
Tamam.
3 3. Durma kanka durma. Allah iskelet var burada. Toksi kaç.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Toksi kaç kaç kaç. Hızlı hızlı hızlı.
Bana ok attı.
Dikkat et kanka, ne olur ölme. Ne olur ölme, ben yemeksizlikten ölmek üzereyim.
Kaçıyorum.
Vallahi ölmek üzereyim.
Kanka şunu al.
Tamam sen at oraya. Tamam alacağım ben bunu.
Al çabuk.
Tamam tamam oh be.
İskeletler
Toksi daha doğru çık, daha doğru çık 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 çık.
daha doğru çıkmamız lazım.
Allah ne verse kaç. Allah'tan senin ayağın iyileşti kanka, yoksa var ya biz kesin ölmüştük.
Çabuk çabuk çabuk. Evet evet. Yoksa
Vallahi kesin çuvallamıştık. Buralar çok anormal yerler ya. Geliyorum geliyorum, hiçbir şey yok ki kanka.
neredesin? Hah.
İnanılmaz inanılmaz kötü bir dağdayız. Dur ben seni göremiyorum. Toksi. Ha gördüm ben seni, tamam oh be.
Yanındayım.
Kanka pusulaya baktığım zaman şimdi pusula hep bize kuzey mi gösterecek?
Evet.
Hep kuzeyi gösteriyor.
Hep kuzey gösteriyor.
Ama kanka kuzeyde hiçbir şey yok ya harbiden.
Hiçbir şey yok.
Yani pusulayla gitsek de gitmesek de. Arkadaşlar bu arada eğer pusulayı da aktif bir şekilde kullanmamızı istiyorsanız ve işe yarayacağını düşünüyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz de. Çok bir işe yarayacağını açık konuşayım düşünmüyorum ben. Toksi en kötü ihtimalle buradan dümdüz koşalım.
Efendim.
İleride hatırlarsın ki şey vardı kanka. Aa!
Bunlar ne? Ha tamam, normal bal kabaklarıymış ya. Valla bunları şey sandım da kanka bu bal kabakları bir anormal duruyor, fark ettin mi?
Ha. Aa, şurada bir şey gördüm.
Aa harbiden dur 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 yürü bakayım. Ya Toksi şimdi bu bulduğun yer.
Kanka burada bir şey var. Aha, sandık var.
Aha. Aa, harbi mi? Aha dur bakayım ne var burada?
Evet.
Oo Toksi. Ya biz var ya bak çok şanslı adamlarız kanka da. Böyle bulduğumuz sandıklardaki etleri yemek ne kadar mantıklı hiç bilmiyorum. Bence bunlar insan eti kanka.
Ben de bilmiyorum.
Ya vallahi muhtemelen insan eti. Çünkü benim karnım bir ağrıyor var ya 2 gündür. Yani inanılmaz kötü durumdayım kanka. Allah çok kötü durumdayım ya. Neyse Toksi. Bu yağmur falan da durmayacak gibi.
Ben şu an iyi gibiyim.
Kanka ben hiç iyi değilim ya. Karnımda böyle karıncalanmalar falan oluyor da yapacak bir şey yok. En kötü baygınlık geçireceğiz. Bak bence ne yapalım biliyor musun Toksi?
Ne yapalım?
Buradan dümdüz koşalım. Hani bizim o bulduğumuz bir domuz spawner'ı falan vardı ya, hatırlıyor musun? Onlar bize iyice yemek falan sağlar.
Tamam.
Bence oralarda takılalım kalalım.
Olabilir. Mantıklı.
Oraya hatta kendimize böyle bir sığınak yapıp tuzak kapısıyla da kapı falan yaparız. Gayet işimize yarar bizim. Bu arada ha tamam ağaçmış ya. Kule falan sandım bunları var ya. Gene bu ormana geldik kanka. Aşağımızda bir şeyler var galiba, bakayım.
Büyük orman. Maden sanırsam.
Yok hiçbir şey yok aşağımızda. Buralara bakıyorum. Bu neymiş? Kil var. Allah Allah çok değişik arkadaşlar. Böyle killerin falan olması.
Kil işimize yarar mı ki?
Kanka buralar o zaman eskiden denizmiş demek ki. Çünkü denizde oluyor genelde killer.
Aa evet.
Vay anasını be. Deniz o kadar çekildi mi? Kanka ya tsunami olursa?
Aa,
İnşallah olmaz.
onu hiç bilemeyeceğim ne olacak.
Valla bu orman çok büyük be. Baksana git git bitmiyor. Kocaman orman yapmış adamlar.
Hiçbir şey yok. Bulamıyoruz.
Evet evet. Bayağı büyük bir orman yapmışlar. Kanka baksana buralarda böyle minik minik göller falan oluşmuş. Bu minik göllerde balık tutabilir miyiz ki? Aslında tutulabilir ya.
Balık tutulabilir de nereden bulacağız malzeme?
Ama buralarda balık var mıdır ki? Yani o da doğru. Daha bizim şeyimiz bile yok değil mi? İplerimiz falan da yok. Haklısın.
İpimiz yok, tahtamız yok.
Aynen aynen hiçbir şeyimiz yok ya. Yoksa birazcık acele edelim kanka. Ben çok acıkacağım çünkü gene.
Ben de çok acıkmaya başladım.
Valla 5 tane et vardı. Yedik. Yani dişimin kabuğuna bile yetmedi.
Ben.
Aha!
Uçak. Aa, başlangıca döndük.
Tamam bizim uçağı bulduk oh be. Şimdi kanka bence buralarda bir not falan ya bilmiyorum kanka, yani Oğuz'u kim kaçırmış olabilir abi?
Hiç bilmiyorum ki.
Yani bak sözde Oğuz gittiyse kanka illa bir iz bırakmalı. Allah burada creeper var, girme oraya.
Creeper var.
Bak kaptan burada yatıyor. Bu kaptan Ahmet abi.
Tamam.
Serrin abiyle Burak yanda. Bakayım hala oradalar mı? Aynen cesetleri burada. Şu arkada iskelet kafası var. Bu hiç kim bilmiyorum. Galiba hostes falan kanko. Ama yani ben anlamadım ki kanka.
Muhtemelen.
Mümkünatı yok yani. Oğuz nerelerde acaba? Oğuz'u bulmamız lazım. Enteresan şeyler dönüyor arkadaşlar.
Belki kaçırılıp öldürüldüyse.
Kanka hiç bilmiyorum da burada çitli bir alan var.
Burada çitli bir alan var. Ne yazıyor?
Aa! Kanka bir dakika, bura bildiğin mezarlık. İsimler yazıyor.
E, eyvah eyvah.
Dur buradaki boşluk ne? Kanka burada kazılmış boş mezar. Yoksa ya burası senin içinse?
Hayır.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Olamaz.
Sen de hemen tırsıyorsun he. Gel gel. Ben çok acıktım be Toksik. Koşamıyorum artık var ya.
Ben de çok acıktım.
Resmen koşamıyorum.
Aa, şurada bir şeyler var.
Burada bir yerdeydi zaten. Nerede?
Burada spam. Buldum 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 buldum.
Spawner mı buldun? Aa yok yok yok. Bu spawner değil kanka. Allah ben de yandım.
Allah'tan yağmur yağıyor kanka.
Ya Allah. Aa, bu spawner bak.
Dur dur. Tamam o spawner da bu bizim aradığımız spawner değil. Kanka şunu öldürelim. Bunları yak hemen yak. Bunu yak. Bunları yak bir şekilde Toksi. Ya kanka bunlar sönüp sönüp duruyorlar. Öldür gitsin, çiğ et derim ben, sıkıntı yok. Bunları öldürelim yeterli. Dur bunu atacağım içine. Atamıyorum. Tamam öldü. Al tut.
Tamam.
Kaç kalbin var?
Canım dolu da.
Karnın tok mu?
Yani kısmen.
Benim bir tane yemek barlık şeyim kaldı kanka. Bunu dedim artık Türk gibi olurum. Aa Toksi orman yanıyor. Kanka ormanı yakmışsın domuzu yakıyorum diye.
Orman mı yanıyor?
Tamam söndürdüm.
Hayır. Tamam.
Tamam söndürdüm. Valla adanın tamamı yanar gider Toksi. Ondan sonra hiçbir şekilde kurtulamayız. Bak buralarda bir yerlerde hatırlıyor musun? Bir yer vardı kanka ya. Şeker kamışlarının o taraflarında mıydı? Yataklar falan vardı hatırlarsan.
Yatak mı? Aa, burada sandık var. Ha, boş.
Allah öldük. O sandığı bulduk kanka. Bu sandığı bulmuştuk.
Doğru bulmuş.
Neyse Toksi gel gel. O zaman biz gene kendi yaptığımız o minik sığınağa gidelim. Ondan sonra bu bölümlük de artık bu kadar olsun gel.
Geliyorum hemen. Ben çok yorulmaya başladım.
Vay be. Kanka ben de çok yoruldum da. Ya şimdi düşündüm de nereden nereye ya. Oturup ne güzel kendi çapımızda herkes kendi kanalına videosunu çekiyordu. Yani geldik bir tane nerede olduğumuzu bile bilmiyoruz. Bir tane adadayız. Adada kaldık gittik.
Herkes kayıp.
Herkes kayıp. Herkes öldü. Oğuz kayıp. Anlamadım ben. Vallahi anlamadım ya. Şu yaptığımız barakaya bakar mısın? Baraka bile sayılmaz. Topraktan kumdan bir şeyler yapmışız. Vallahi burada kendi çapımızda hayatta kalıyoruz. Anlamadım ki ya.
On your own.